Selamlar Attack on Titan takipçileri. Bugün on bin abone olmamızın şerefine Attack on Titan'da kaçırdığınız otuz detayı göstereceğim. Öncelikle buradan hepinize teşekkür ediyorum. Aslında çok da uzun olmayan bir sürede on bin aboneye ulaştık. Hem katıl butonundan destek olan arkadaşlarıma hem de videolarımı izleyip abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar hep sizle iç içe olmaya çalıştım. Yorumlarınızı yanıtlamaya çalıştım ve böyle olmaya devam da edeceğim inşallah. Attack on Titan bitince bu kanala ne olacak diye sordunuz hep. Yavaştan genel anime kanalına dönme planım var. Ne zaman olur bilmiyorum. Farklı anime olarak Yakusoku'ya bir giriş yapmıştık hatırlarsanız. Onun da devamı gelecek yakın zamanda. Onun dışında şu an ReZero'nun ikinci sezon ikinci partını izlemeye başladım ancak çok e, hatırlayamadım olayları. Bunun haricinde de şu an kafamda birkaç daha anime var ancak önce elimizdekileri bir bitirmemiz lazım. Büyük ihtimalle Attack on Titan'ın zaten ilk partı bittiğinde kanalın eski aktifliği kalmaz. Çünkü manga da bitmiş olacak e, haliyle. Tabii manga için ayrı içeriklerde çıkartacağım kesinlikle. Her neyse, lafı çok uzattık. Şimdi Attack on Titan'da şimdiye kadar kaçırmış olabileceğiniz otuz detaya bir göz atalım. Eren talimlerde kafasını yere çarpmıştı. Eren'in kafasındaki yaradan duman çıkıyordu. Duman çıkması dev güçleriyle iyileştiği anlamına geliyor. Ben bunu ilk izlediğimde klasik bir anime efekti zannetmiştim ama gerçekten çok iyi bir detaymış aslında. Annie, Reiner ve Bertolt duvarın yıkılmasından sonra gözüküyor ve Armin'in dedesi Armin'e şapkasını veriyor. dördüncü sezon dokuzuncu bölümde de Armin'in bir şapka taktığını görüyoruz ancak şapka dedesinin verdiği şapka mı bundan tam emin değilim açıkçası. Annie ve Reiner arasındaki diyaloglar işin aslını öğrenince nasıl da göze çarpıyor değil mi?
とにかく私はこのくだ らない世界 の兵士ごっ こに興じられるほどバカになれない。
お前は戦士にとことん向かんようだな。
Eren ikinci kez deve dönüştüğünde herkes ne olduğunu anlamaya çalışırken ilk olarak Reiner, Annie ve Bertolt olay yerine gidiyorlar. Annie Marco'nun cesedini görüp özür diliyor. Reiner de özür dilemenin faydası olmadığını söylüyor.
ごめんなさい。
謝っても仕方ないぞ。早く弔ってやるんだ。
Erwin'in ileri görüşlülüğü.
君には何が見える？敵は何だと思う？
Bertolt'un anlattığı hayat hikayesi aslında kendi hikayesi değildi. dördüncü sezon üçüncü bölümde Bertolt'lerin konuştuğu, sonradan kendisini asan adamın hikayesiydi.
Jean, Annie tarafından öldürülecekken Armin, dişi devin yüz dördüncü Eğitim Birliği'nden olup olmadığını anlamak için Eren'in lakabını kullanarak intihara meyilli arkadaşımızı öldüren bu devden onun intikamını al diyor. Annie'nin onu fark etmeden ezdiğini söylüyor ve dişi devin yani Annie'nin kafası karışıp duraksıyor. Bu sayede Jean da kurtuluyor.
じゃあ死に急ぎ野郎の仇を取ってくれ。アルミン、動きが止まった。そいつだ、そいつに殺された。右翼側で本当に死に急いでしまった。死に急ぎ野郎の仇だ。
Dişi dev ormanda savaştıktan ve kaçtıktan bir gün sonra Annie onca kovalamadan sonra geç kalkıyor ve yorgun gözüküyor.
ごめんね、兄。
お前は最近緩みすぎだぞ。
なに、もう怒ってんのね。
愛想のないやつだな。
Devlerin duvardan içeri girdiklerini öğrenince Reiner ve Bertolt birbirlerine bakıp duvar mı yıkıldı diyerekten şaşırıyorlar.
直ちに馬に乗り、付近の民家や集落を走り回って避難させなさい。
壁が壊されたってことなのか。
Reiner ve Bertolt, Connie'nin köyünün duvara yakın olduğunu bildikleri için Connie ile birlikte gitmeyi istiyorlar. Kim geldi ne oldu öğrenmek için.
分かった。南班の案内はお前に任せたぞ。はい。コニー、俺も行く。お前はどうする、ベルトルト。もちろん僕も行くよ。
Kaya'nın annesini yiyen devi öldürürken Sasha'nın elinden kayan balta dördüncü sezonun on birinci bölümünde gözüktü. Connie'nin annesi Connie'ye seslendiğinde Reiner da bunu duydu fakat bu ortaya çıkmasın diye bir şey duymamış gibi davranıp Connie'yi oradan uzaklaştırdı.
おいコニー、急げ。ゲルガーたちに遅れちまうぞ。
ライナー、聞いたか。今あいつが。
俺には何も聞こえてない。
Ymir kaldıkları kaledeki erzakları karıştırırken bir konserve buluyor ve bunun Ringo balığı konservesi yazısını okuyor. Reiner konserveyi görünce şok oluyor ve Ymir'e bu alfabeyi bilmediği yalanını söylüyor. Ve ikisi birbirine aşırı tedirgin bir şekilde bakarken Reiner Ymir'e yoksa sen diyecekken odaya birisi girip muhabbetlerini bölüyor. Olay da şu: konserve Marley alfabesiyle yazılmış ve ayrıca Ringo okyanusta bulunan bir tuzlu su balığıdır. Bizimkilerin okyanusla o zamanlar bir bağlantısı yoktu.
この文字が読めたな。ユミル、お前。
Bertolt, Reiner'ın savaşçı kişiliğini kaybetmesine gönderme yapmıştı.
いや、昔のライナーは戦士だった。今は違う。
なんだそりゃ。戦士って何のことだよ。
Reiner ve Bertolt canavar devi gördüklerinde şaşırma ve sevinme arası bir duyguya kapılmıştı.
なんかありゃ獣じゃねえか。
Kule yıkılırken Bertolt az kalsın elini ısıracaktı. Muazzam deve dönüşüp Reiner dahil tüm arkadaşlarını öldürmeyi planladı herhalde. Ya da madem kule düşecek hepimiz öleceğiz, en azından ben kurtulayım diye mi düşündü acaba? Bilemedim. Armin'in ailesini ve Erwin'in babasını askeri polisin öldürdüğünü öğreniyoruz.
たんだよ。下手に利口な教師から空を飛ぼうとしたバカな夫婦も、田舎の牧場にいたバイトも、全部俺たちが消したから人類はやってこられた。
Erwin aslında gençliğinde Niall'ın eşi olan Mary'yi seviyordu. Ancak Keşif Birliği'ne katılarak Mary'den ilgisini kesti.
暮らしているのか。元気に暮らしている。子供たちもマリーも。最近は帰れていないが、場所はウォールローゼ東区だ。
Bu bilgiye animede yer verilmedi arkadaşlar. Sadece mangada var. Animede Levi, Historia'ya kibarca kraliçe olması gerektiğini söylüyor.
言い忘れていたが、お前にやってもらうことがある。
はい。
エルヴィンからの指示でな。この戦いが終わったら、お前は正当な王位継承者として女王になれ。
Ancak Levi mangada birazcık sinirli gibi. Zeke elinde maymun oyuncak tutuyordu. Grisha de dışarıda gezerken kol bandı takıyorlardı ve bulundukları bölge Liberio'ydu. Liberio'yu unutanlar için hatırlatma. Reinergil'in memleketi ve savaş ilanının yapıldığı yer. Belki kaçırmış olanlar vardır. Bu kişi aslında Eren ve Zeke'nin dedesi. Üçüncü sezonda da kendisini görmüştük. Eren Kruger'ın Grisha'ya söylediği sözleri Grisha da oğlu Eren'e dev serumu basmadan önce söylüyor.
ミカサ、アルミン、誰のことだ。さあ、わからない。誰の記憶だろう。ミカサやアルミン、みんなを救いたいなら、お前はこの力を支配しなくてはならない。
Arkadaşlar bazıları Eren'in amacı intikam almak zannediyor ama öyle değil aslında. dördüncü sezon beşinci bölüm yani savaş ilanı bölümünde Reiner ve Eren'in konuşmasına baktığımız zaman Eren'in amacının intikam olmadığı çıkarımında bulunabiliriz.
あの時言ってたよな。お前らができるだけ苦しんで死ぬように努力するって。そのために来たんだろ
ああ、言ったっけ、そんなこと。
う。
忘れてくれ。確かに俺は海の向こう側にあるもの全てが敵に見えた。そして今、海を渡って敵と同じ屋根の下で敵と同じ飯を食った。
ライナー、お前と同じだよ。
Gross'u hatırladınız mı? Animede en nefret edilen kişi olabilir kendisi. Ancak bir sahnede söyledikleri sanki seyirciye söylenmiş sözler gibiydi. İnsanların vahşeti nasıl çekici bulduğundan bahsetmişti.
人が巨人に食われるのが見たいとでも言うのか。
なんでってそりゃ面白いからだろ。どうかしてると思うか？でも人は残酷なのが見たいんだよ。平和ってのは大変結構なことだが、何か物足りんのだろうな。生の実感ってやつか。自分が死ぬのは今日かもしれんと感じて生きる。それが生き物の正常な思考なのだよ。
Animede geçen en önemli ikinci sahne diyebileceğim bir kısım. Marco'nun söylediği daha henüz bunu konuşamadık bile sözleriydi. Gerçekten Attack on Titan evrenini çok iyi özetliyordu. Birincisi hangisi diye sorarsanız izlemeye devam edin. Normalde zırhlı devin renginin beyaz olması gerekirken animede sarı yapılmış. Bu da zırhıyla ilgili kafa karışıklığına sebep olabiliyor. Zırhlı devin zırhı sertleştirilmiş maddeden oluşuyor. Yani duvarların yapıldığı madde ya da savaş çekici devinin vücudunu kaplayan madde ya da dev kullanıcılarının istedikleri yerini sertleştirdiği zamanki kullandığı o madde. Bunların hepsi aslında aynı madde. Mangada Mikasa'nın annesi klanlarının işaretlerini Mikasa'nın koluna geçiriyor. Ancak animede bu sahne koyulmamış. Neden bilmiyoruz. Klan dediğim de hani şu geçenlerde öğrendiğimiz olay. Evet arkadaşlar, şimdi size mangayı baz alarak animede şu ana kadar yaşanan en önemli sahneyi göstereceğim. Spoiler sayılır mı bilmiyorum. Animeden sahne göstereceğim sonuçta. Neden önemli olduğunu da anlatmayacağım. Ama hiç spoiler yemek istemeyen izlemeye devam etmeyebilir. Hazırsanız animede geçen en önemli sahneyi gösteriyorum.
エレン。
Bu sahne animede geçen en önemli sahne diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün Attack on Titan hakkında gözden kaçırmış olabileceğiniz otuz detaya beraber göz attık. Fark etmişsinizdir, sesim biraz garip geliyor. Hastayım birazcık, o yüzden öyle oldu. Gözümden kaçan, belki de atladığım çok daha büyük detaylar olabilir. Onları da yorumlara yazarsanız gerçekten güzel olur. Bir videonun daha burada sonuna geldik böylece. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.